Yeni teknik direktör Beşiktaş'ta yerli olmalı. Yabancı bir teknik direktör getirip de bu ligin dinamikleriyle inatlaşmanın hiçbir gereği yok. Zaten takım hedefsiz. Bu sezonu bitirip asıl hedef önümüzdeki sezona başlamak. Burada da bir yabancı teknik direktör getirip sezon sonu tazminatını verip göndermenin gereği olmadığını düşünüyorum. Burada öne çıkan aday Ertuğrul Sağlam olabilir. Şu an kulüpsüz, Kocaelispor'dan ayrıldı. Beşiktaş'ta bazı bagajları var Ertuğrul Sağlam'ın. Bunlar kendisi için dezavantaj. Ancak kendisi namağlup bir takım bırakmıştı ve o kadro daha sonra şampiyonluğa ulaşmıştı Mustafa Denizli ile. Daha sonra gitti kendisi Kayserispor'da başarılı oldu, Bursaspor'da şampiyonluk yaşadı ve bir kez daha zamanı gelmiş olabilir. Şu an için Sergen Yalçın olmuyorsa öne çıkan isim Ertuğrul Sağlam olmalı. İkincisi, Sergen Yalçın açısından değerlendirecek olursak futbolculuğundan kalma bazı ön yargılar var hocaya karşı. Ama bence teknik direktörlüğü ne kadar ciddiye aldığının bir göstergesi şu an bu görevi kabul etmemesi. Çünkü Beşiktaş teknik direktörlüğünü reddetmek her baba yiğidin harcı değil. Ben bu kulübün efsanesiyim, gelirim, giderim, başarılı olurum, başarısız olurum diye düşünmedi. Konsantrasyonuyla, takımın performansıyla, kendi özel durumuyla, kulübün durumuyla 360 derece bir değerlendirme yaptı ve bence zor bir karar verdi. Bunun da bu açıdan değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.